Herkese merhaba. Bu videomuzda çeviklik iksirini anlatıyoruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Çeviklik iksiri pozitif etkiye sahip bir iksirdir. Bu iksiri içtiğimiz zaman hızımızda bir artış olur, daha hızlı koşarız. Normal seviyede çeviklik iksiri 3 dakikaya sahip bir iksirdir. Biz bu süreyi uzatırsak 8 dakikaya kadar çıkartabiliriz. Seviye 2 yaptığımız zaman hızımız artmış olur arkadaşlar. Ancak etki süresinde bir azalma yaşıyoruz. Bu süre 1 dakika 30 saniyeye düşüyor. Evet, iksirimizi patlayıcı yaptığımız zaman da bu etkilerin aynısı patlayıcı için de geçerli. Ancak kalıcı yaptığımız zaman normal seviyede süremiz 45 saniye düşüyor. Eğer bu süreyi uzatırsak 2 dakikaya kadar çıkartabiliyoruz. Seviye 2 yapmak istediğimiz zaman hızımız seviye 2 oluyor. Ancak bu sefer de süresi 22 saniyeye kadar düşüyor arkadaşlar. Çeviklik iksiri için buradaki ana item şekerdir arkadaşlar. Karışımımıza şekeri eklediğimiz zaman çeviklik iksirimiz normal versiyonunda tamamlanmış oluyor. Evet, iksirimizin süresini uzatmak istiyorsak içerisine kızıl taş ekliyoruz. İksirimizin seviye 2 olması için karışımımıza ışıktaşı tozunu ekliyoruz arkadaşlar. Patlayıcı olmasını istiyorsak tabii ki içerisine barut ekliyoruz. Eğer attığımız yerde bir müddet kalsın istiyorsak içerisine ejderha nefesini ekliyoruz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, şimdi iksirimizi test etme zamanı. Birlikte bunu test edelim. Ne gibi değişiklikler oluyor birlikte görelim. Bir de aklımda güzel bir fikir var, onu da birlikte deneyelim.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi hızımızda gerçekten güzel bir artış oluyor. Hem koştuğumuzda hem yürüdüğümüzde ciddi ciddi hızlı koşuyoruz, hızlı yürüyoruz. İsterseniz bir de bunu ruh kumu üzerinde deneyelim. Ayağımıza ruh hızı 3 olan bir ayakkabı giyelim, bir çizme giyelim. Bakalım neler oluyor, bunu da birlikte görelim. Oho, bu bayağı iyiymiş. Bunu ben de daha önce denememiştim ama gerçekten çok zevkli ve çok güzel bir şey. Bayağı hızlanıyoruz arkadaşlar. Yani bayağı bayağı hızlıyız. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle bunu deneyin. Çok zevkli bir şey. Evet sevgili dostlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.